Şimdi de Orta Doğu'daki o sıcak noktalara dönme zamanı. Çünkü Lübnan'a yönelik İsrail'in saldırıları artarken Hizbullah'ın üst düzey yöneticilerinden Hizbullah'ın 2 numaralı ismi İbrahim Akil hayatını kaybetti o saldırılarda. Tel Aviv'de neler konuşuluyor? Çok fazla başlık var. Önce Beyrut'a gideceğiz. A Haber ekibi Atagündüz Kurşun bizi bekliyor olacak. Tel Aviv'de de İslim İstanbullu bizlerle birlikte olacak. Ama öncelikle sıcak kent Beyrut. Beyrut'ta neler oluyor? Atay'a dönelim. Ata kolaylıklar dilerim. Hizbullah'ın üst düzey bir ismi daha hayatını kaybetti. Üstelik yeni hayatını kaybedenlerin olduğu da belirtiliyor. Neler konuşuluyor Beyrut'ta bugün?
Gökhan, teşekkür ediyoruz. Günaydınlar diliyoruz Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan. Evet, İbrahim Akil katledildi. Hatta dün gece saatlerinde Hizbullah bu açıklamayı yaptı ve İbrahim Akil'in İsrail hava saldırısında hayatını kaybettiğini duyurdu. Çünkü dün gün boyunca çelişkili ve farklı bilgiler yayıldı kamuoyuna. İsrail kanadı İbrahim Akil'in hedef alındığını duyurdu. Hizbullah bunu kabul etmemişti. Etkisiz hale getirildi mi getirilmedi mi kabul etmemişti. Hatta yaralı olarak kurtarıldığı belirtilmişti. Ancak Hizbullah dün gece saatlerinde bu saldırıyı doğruladı ve İbrahim Akil'le birlikte çok sayıda sivil de yaşamını yitirdi. Bu arada o noktada Hizbullah'ın yine üst düzey komutanlarının da toplantı halinde olduğu ve can kaybı sayısının da daha da fazla artabileceği belirtiliyor. Çünkü ilk etapta 5 çocuğun yaşamını yitirdiği bildirilmişti. Dün gece saatlerinde de hayatını kaybedenlerin sayısı 14'e, yaralananların sayısı ise 66'ya yükselmiş oldu. Halen daha İsrail'in o hava saldırısı sonucu enkaz haline gelen binada arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Dediğim gibi can kayıplarının da artmasından endişe ediliyor. Tabii İsrail özellikle Gazze katliamından bu yana Lübnan'ın ve Beyrut'un da sinir uçlarıyla oynamaya, daha net bir ifadeyle savaşı bölgeye yaymaya devam ediyor. Sadece Gazze'de değil, Batı Şeria'da değil, artık Lübnan'da ve Beyrut özelinde de İsrail'in saldırılarına tanıklık etme imkanına sahibiz. 17 Eylül günü çağrı cihazları patlatılmıştı hatırlanacağı gibi. Aslında tüm dünya bu saldırının nasıl olduğunu konuşurken 18 Eylül günü de bu kez telsizlere hedef aldı İsrail ordu birlikleri ve bir taraftan bunlar tartışılırken dün de yine Beyrut'un güneyinde Dahiye semtinde Fuat Şükür'ün de bundan önceki aylarda Fuat Şükür'ün Hizbullah'ın 2 numaralı isminin hedef alındığı noktaya yakın bir yerde de yine Hizbullah'ın üst düzey komutanları hedef alındı. Peki bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Karşılıklı misillemeler devam ediyor. Dün Hizbullah İsrail'in kuzeyine Beyrut'a yapılan saldırıya karşılık olarak 200 civarında Katyuşa roketi fırlattı. Hangi bölgede hedef alındı? Meron'daki askeri istihbarat üssü hedef alındı. Hizbullah tarafından yapılan açıklama bu şekilde, ancak can kaybı ve yaralanma konusunda net bir açıklama yapılmadı. Necip Mikati, Lübnan Başbakanı, dünkü o saldırının ardından Başbakanlık ofisinden onun imzasıyla da bir açıklama yapıldı. Şöyle dedi Necip Mikati, İsrail insani, hukuki ve ahlaki hiçbir şeye değer vermediğini bir kez daha kanıtladı. İsrail soykırımı andıran eylemler içinde ifadelerini kullandı. Bölge oldukça sıcak. İsrail'in saldırıları devam ediyor. Hizbullah'ın da misillemeleri devam ediyor. Takip ediyoruz. Yeni gelişmeleri oldukça da aktarmayı sürdüreceğiz.
Sıcak başkent Beyrut'taki gelişmeleri aktardı Ata Gündüz Kurşan. Bir yandan da gözler İsrail'e çevrilmiş durumda. İsrail'in saldırılarına ilişkin yeni detaylar da ortaya çıkmaya devam ediyor. Hem Lübnan hem de Gazze'deki katliamlar da sürüyor. Tel Aviv'de neler konuşuluyor? İslim İstanbullu bizimle birlikte. İslim, kolaylıklar dileyim. Söz hemen İstanbul'dan sana bırakalım.
Evet Gökhan, İsrail ve Lübnan arasındaki bu gerginlik, çatışma her geçen gün daha da alevleniyor diyebiliriz. Zira misillemeler yapılıyor hem İsrail cephesinden hem de Lübnan cephesinden. Dün Beyrut'a bir saldırı gerçekleştirdi İsrail. İşte o saldırıda hedef Hizbullah'ın üst düzey yöneticileriydi. İbrahim Akil'in üst düzey komutanlarından İbrahim Akil'in hayatını kaybettiğini bu saldırıda açıklamıştık. Akil'le birlikte 10 üst düzey yönetici daha vardı. Aralarında Ahmet Vehbi'nin de bulundu. Yalnızca Hizbullah hedef değildi. Şunu söyleyelim, Beyrut'un güney banliyölerine gerçekleştirildi o saldırı ve yoğun bir saatte gerçekleştirildi. İnsanların evlerinden işlerine, işlerinden evlerine gittikleri, okullarından çıkan çocukların evlerine gittikleri saatte gerçekleştirildi. Yani şöyle bir yorum yapabiliriz. Yalnızca Hizbullah hedef değil, burada siviller de hedef alınmış durumda. Hizbullah'ın karargahına yakın noktalarda, yani güney banliyöleri bir saldırı gerçekleşti ama hedef yalnızca Hizbullah değildi ki hiç şüphesiz. Peki İsrail kanadındaki durum ne? Şunu ifade edelim. Öncelikle bir çağrı cihazlarında siber saldırı meydana gelmişti önce, ardından telsizlerde patlama meydana geldi ve süreç artık hava saldırısına dönüşmüş durumda. 2 gündür bunu takip ediyoruz. Hava saldırıları gerçekleşiyor her iki taraftan da. Peki bu saldırılara Hizbullah'ın karşılığı neydi? 7 ayrı saldırı gerçekleştirdi Hizbullah İsrail'e karşı 200'e yakında Katyuşa füzesi fırlattığına dair bilgiler de elimizdeydi. Bu böyle devam edecek mi? Tabii bizler de İsrail'den, Tel Aviv'den bu süreci takip ediyoruz ama yalnızca hava saldırısıyla sınırlı kalmayacağı yorumunu ben bu noktadan yapabilirim. Zira ciddi bir askeri sevkiyatın olduğunu Lübnan sınırına biliyoruz ki İsrail tampon bölge olarak kullanmak istiyor Lübnan'ı. İşte bu noktada da Lübnan sınırına doğru askeri sevkiyatın arttığını elbette söylemek mümkün ki bizler de bugün gün içerisinde o noktalara gideceğiz ve yayınlarımızı o noktalardan devam edeceğiz. Gelişmeleri de İsrail cephesinden aktarmaya devam edeceğiz Gökhan Kurt.